Melon Sandbox bugün Melon Sandbox çekeceğiz. Neyse. Evet, geçelim videomuza. Evet. Bugün ne mi çekeceğiz? LoL'cü Selon Melon. Selen Melon. LoL'cü Selen Melon. Hep LoL oynayan birisi. Ki bunu yarın yayınlayacağım. Bunu daha siz yarın izleyeceksiniz. Oğlum bugün yayınlasana. Ya anne bir sus. Neyse. Evet arkadaşlar. Bugün dediğim gibi onu çekeceğiz. Yani hadi videomuza geçelim. 10 dakika sonra. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bakayım. Bir gün sonra. Hemen yayınlayayım. 2 gün sonra. Bakayım kaç abone olmuş. 0 mı? Hala 4 abone miyim? Oğlum 4 aboneysen niye çekiyorsun? Oğlum yapma yapma, çok pahalı o, yapma. Aa, aa. Elimi kanıyor. Öyle vurursan öyle olur. Yine vuracağım. Mecbur. Hayır. Eline vuracağım lan. Anam. Neyse. Kırılmış. Hala kayıtta lan. Sil lan şu kaydı. Dring. Ha ya. Kırdı. Oğlum o kaç para biliyor musun sen? What you? Bundan 13 yıl sonra, o günden sonra çok delirdim. Dünyadaki herkesi öldürmeyi planlıyorum. Ve bunu nasıl yapacağım? Tabii ki de bununla. Her tarafım kan oldu.
Evet. Hepinizi öldüreceğim. Neden diye de sormayın. Öncelikle Pumpkin ordusunu teker teker kafalarını parçalayacağım. Ve böylece ölecekler. Sonra Kon ordusu önüme çıkacak. Arkadaşımı niye öldürdün diyecek. Onları da öldüreceğim. İkili bir anda öldürebilir miyim onu bilmiyorum. Ama ne olursa olsun onları öldüreceğim. Hatta bu silaha ihtiyacım bile yok. Apple ordusuna gelince onlara ayrı bir teknik uygulayacağım. Nasıl mı? Tabii ki de böyle. Dünyadaki herkesi öldürmek için bunları yapmalıyım. Neden mi? Her şeyi bedavaya alacağım. Artı herkesten intikamımı alacağım. Ah. Sonra daha güçlü olan kaktüs ordusunu öldüreceğim. Bunlar bana bir şey yapmaya çalışsa da yaramayacak. Hepsini öldüreceğim. Kalanlar varsa onları da yok edeceğim. Üstlerinde yürüyeceğim. Tabi gerekirse. Sonra önüme gelen çerez olan tomato ordusu ama çoktular. Ama önemli olan güç. Fırladım. Aynı Beyblade gibi. Wow. Vayca. Geliyorum lan. Şimdi üstünüze atlayacağım. Daha da iyi bir tekniğim var. Bu Dragon Fruit'ler çok da hızlı ölmezler. O yüzden onlara özel tekniğimi göstereceğim. Ne mi özel tekniğim? İşte bu. Bunun tadına baktıracağım.
Herkes benim silahımın tadına bakacak dostum. What? Bunun tadına bak. Bir dakika. Bunun tadına bak. Nereden çıktı lan roket? Aa, oyun dondu lan.
Lan oyun dondu. Oha, oyun dondu.
Şimdi göreceksiniz. Wow. Alev püskürtemiyorum. Ama gerekirse püskürtürüm lan.
Neyse arkadaşlar, ben bunu düzelteceğim ya. Bu bozuk.
Sonra onlara özel alev fışkırtmamı yapacağım. Bu kadar basit miydi? Tabii ki de hayır. Her tarafıma kan fışkırmış olabilir. Ama hala başka robotlar var. Bu robotlar Çinler'de. Evet, Çinliler hala akıllı. Aferin onlara. Aferin. Ama bu yetmeyecek. Çünkü bunlar normal robot değil. Ateşe dayanıklı. Ne mi yapacağım? Tabii ki de minigun kullandırdınız bana. Ya da bunu kullansam bozulursunuz. Hala böyle bir şey getirilmedi değil mi? Bu yüzden böyle yapacağım. Öyle. Şimdi Çinlerdeki robotlar yine benden para isteyecek. Bütün yemekleri bedava almalıyım. Dünyadaki herkes öldü. Normalde robotlar işgal ederdi. Ama bu sefer ben edeceğim. Sırada karşımda gerçek insanlar vardı. Bir tane onların kralı, iki tane vardı. Biri Backrooms, biri de Brain. İkisi de B ile başladığı için.
Ve diğerleri normal insandı. Bunlara karşı yapabileceğim çok şey vardı. Ama ben mızrak saplamayı tercih ettim. Ve ne mi yaptım? Tabii ki de sapladım. İlk olarak Backrooms, sonra Brain, sonra da insanlar. Ten rengi de kanları vardı. Bu çok garipti. Kırmızı olması gerekiyordu. Ama bunu sorgulamayacağım.
Oh be, herkes öldü. Ha? Üstümde kan olmayınca böyleymiş. İyi. İyi. Marketlerden istediğimi alabileceğim. Yaşasın. Aa, Pumpkin kalmış. Pumpkin nerede lan? Kanka niye öldürdün lan hepsini? Her şey bedava. Her şey şöyle başladı. Ben video çekiyordum. Annem bana karıştı. Her şey şöyle başladı. Annem bana karıştı. Ne? Dünyayı yok ettim. Şimdi bana bunu diyorsun. Anne sana karıştı ve dünyayı yok ettim diyorsun şimdi bana. Evet. Seni boğarım. Seni boğarım oğlum. Seni boğarım. Kendini öldürdüm mal. Sen kime mal diyorsun lan? Oo. <coughs> Bunu unuttun canım. Marketler bedava artık. <coughs> Yaşasın.
İçindeydi.
Tamam. Şuradan direktmen istediğim yiyecekleri alabilirim. Bir sürü kek, bir sürü kek, bir sürü kek. Hepsini yiyeceğim. Hepsini yiyeceğim. Ya.